Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Sonunda geldik termal otelimize, Balıkesir'e. Şu an odadan giriyoruz. Kaç numaraymış? üç bin dokuz. Evet, evet. Ve karşımızda kim var? Eray var. Merhaba demek ister misin?
Ama
Ee, şimdi burası böyle. Çok güzel. Biz hemen erzaklarımızı koyduk. Böyle. Ondan sonra bu tarafta buzdolapları.
kaç mi? Esma ya.
Orada da benim aynada.
Kaç yaptın?
Burası salon.
Ayarlamadım, sadece açtım ver.
Salon. Nasıl? Güzel mi çocuklar? Beğendiniz mi? Eray'ım nasıl? Ondan sonra buradan
Ben hemen yapacağım ya.
Çok açma sakın.
balkon.
Açmayacağım.
Nasıl açılıyor Esma bu? Ha, balkon burası.
Tamam, otuz üç.
Karşısı göl. Güzel, çok güzel.
Otuz üç.
Daha sonra üçe mi ayarladın?
Aa, otuz üç.
Eray otuz üç.
Otuz üç, otuz üç.
Tamam. Eray hemen moduna girmiş. Daha sonra e, hamam zaten burası. Böyle.
Evet. Ama Ben, ben böyle çalışıyorum ben.
Nasıl? Era, Eray'ım çık hadi. Dur çıkartma. Mayolarını gireriz. Çok güzel. Harika. Eray'ım bayılıyor buraya. Hemen moduna girdi zaten Eray. Hamamcı moduna. Nasıl Eray? Nasıl?
Evet. Ben böyle yatsam.
Güzel mi? Evet.
Sonra ayak.
Çok güzel.
Sonra böyle uyuyacağım.
Harika.
Sonra böyle diyor. Sonra böyle.
Hmm.
E, böyle oturacağım uyuyacağım.
Tamam Eray'ım. Eray'ım buldu hamamını sonunda. Balıkesir'de Balıkesir. Her şey var burada. Ütü masası, kurutmalık. Daha sonra bir tane e, yatak odası var burada. Ondan sonra dolabı. Otel gibi. Tam bir otel gibi burası.
Kaç yaptın Esma?
Sadece yeme içme sana ait oluyor. Burası da tuvalet banyosu.
Otuz yapma ya. Otuz iki yap.
Burası dediğim yeme içmeyi biz getiriyoruz. Böyle. Eray hemen e, şey yaptı. Değil mi Eraycığım? Nasıl sonunda kavuştun mu hamamına?
Yapalım mı onları? Dizelim mi?
Burası on beş günlük benim burası. Ama biz e, bir hafta kalacağız burada.
Eray sonunda hamamına kavuştu.
Anne ben söyleyeyim.
Söyle tontonum.
Eee göğsü kalsın bana. Ya, yağacağım.
Dalacak mısın aşağıya?
Ha.
Hmm. Neredeyiz biz şimdi Eraycığım?
Bakırsanız.
Balıkesir. Evet. Nasıl? Hamamcı teyze.
Böyle yapacağım.
Öyle mi uyuyacaksın orada?
Evet.
Hmm.
O zaman göreceğim ben, ben onların göt götünü.
Evet, Eray'la köşe kapmaca oynuyoruz. Bizden kaçıyor, biz onu yakalıyoruz.
Nasıl?
Nereye diyorum? Eray. Hoş geldin Eray. Eray hamamdan bıktı, havuza geldi. Buranın görüntüsü de çok güzel değil mi? Burası havuz, karşısı, şu karşısı Çay Gören Barajı'ymış.
Öğren.
Gören yazıyor ama.
Öğren mi öğren mi? Öğren yazıyor.
Ha. Karada yüzsen daha iyi ya. Bu ne? İlerlere gidemiyor. Merdivenlerin orada geziniyor Eray. Hadi Eray. Hadi yarış yapıyor, arkadaş buldu kendine.
Ama sen beni tutuyorsun.
Eray hile yapıyorsun.
Tutuyorsun sen.
Aynen. Eray hile yapıyorsun. Ben de saymam.
Ben saymam, sen beni tutuyorsun.
Evet.
Tamam boşuna gel.
Ben de saymıyorum.
Gel. Bir, iki, üç.
Hadi Eray. Hadi Eray. Bak bak bak, gene tutuyor. Gene tutuyor seni. Kim kazandı? Bence arkadaşın kazandı. Hadi Eray. Arkadaşlar sabah sabah videolarımıza başlayalım bakalım. Karşıda inşaat devam ederken bugün sisli ve biraz yağmurlu sanki bugün hava. Bakalım. Belli bugün biraz yağış var herhalde. Eroş'cum hamama gireceğim, havuza gireceğim diyor ama bu havada biraz zor gibi sanki. Havası uslu puslu biraz. İçeride ablasıyla oynuyor. Ne yapıyoruz? Eray bak bugün bana kahvaltı hazırlayacakmış.
Hayır, ha, onu ver.
Bakalım nasıl hazırlayacak kahvaltıyı. Çok merak içerisindeyim. Eray kahvaltı mı hazırlayacağım bana? Eray'ım. Bugünkü kahvaltılar senden mi?
O değil, onu da yerine koy.
Her şeyi çıkartıyor dolaptan. Kolayı çıkartıyor, tatlıyı çıkartıyor.
Hı, onları ver şimdi.
Acaba nasıl bir kahvaltı hazırlayacak? Çok meraklar içerisindeyim.
Yağı ben bir başka kaba koymuştum.
Hı hı. Çıkar, hepsini çıkart. Koyacağım yine yerine.
Hı hı. Eray hepsini çıkartıyor maşallah. Öyle mi Eray? Ha? Bir şey kaldı mı dolapta?
Bak.
Ne var?
Aa, onu koy yerine. O değil, o değil.
O sata.
Eray, kahvaltıda akıtma istiyorum ben. Duydun mu? Sen ak-
Ve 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 ve.
akıtma yapmayı biliyor musun Eraycığım?
Bak şimdi.
Bana omlet yap. Omlet omlet, tamam mı Eray?
Ama şöyle ama kalması yapacak.
Ha?
Hı, sen ne?
Ay bu çok sinirli bir aşçı ya. Eray bana omlet.
Bak aşağıda peynir var. Peyniri ver.
Eraycığım bana kahvaltıda omlet yapar mısın?
Buyur.
Sonra bir dakika dur. Sonra şuradan domatesle salatalıkları çıkar.
Evet, ablasıyla bakalım.
Ne sıcak ama?
Ablasıyla hazırlayacaklar. Pek
Esma tutmuyor.
Dur bir dakika.
bana güven güven vermiyor ama
Esma! Ha, böyle.
güven vermediğini söylemiştim. Ne yaptın Eray orada?
Bu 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 ne ne ya?
Bak bunların altında ha bak o salatalık ver.
Ah.
Poşetle vermen çok güzel olacak.
Eray'ım beni dinliyor musun? Ben omlet istiyorum.
Anne sus kamerayı.
Aa.
Sus, kahvaltı ye diyor. Ya, hazırlıyorsan doğru düzgün hazırlama. Benim isteklerimi de dinle.
Anne kamerayı.
Yok ama bir şey, ne yiyeceğim?
Sus dedim sus.
Ay çok sinirli bir...
Olma bu olmadı.
Dolabın kapağını tutsan. Ha, tamam.
Bakalım. Eray'ım omlet yapacak mı bana?
Ne oldu yani?
Burada bir şey görebiliyor musun istediğin?
Ha, yok.
Doğru. Çikolatasını unuttu. Eray'ım bir şey söyleyebilir miyim?
Hı, gel bakalım.
Eray'ım.
E, onun... Hı.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Ne?
Hiç bana pas vermiyorsun. Ben omlet istiyorum.
Anne sus dedim sus.
İstiyorum.
Ha.
Evet.
Gel kardeş.
Ay beni dışarı atacak. Tamam tamam istemiyorum istemiyorum. Tamam istemiyorum.
Sus.
İstemiyorum.
Aç. Ahmet. Hadi gel gel.
Ay bu nasıl aşçı, beni dışarı attı.
Açalım girsin içeri, manyak mısın sen? Dur Elif.
Beni dışarı attı resmen omlet istiyormuşum diye. Ben de balkondan girerim.
Ben de balkondan gireceğim. Girdim. Eray da beni takip etti. Girdim içeri.
Aya!
Ha, anneyi öyle dışarı atarsan,
İzma!
anneyi öyle dışarı atarsan öyle olur.
Ne yaptın sen?
Buyurdum.
Şöyle bir yürüyüş yapalım bari.
Ben sana ne dedim? Kapıyı aç dedim ama ben sana, değil mi?
Değil mi? Anneyi dışarı atarsa öyle olur değil mi?
Gel buradan. Şuraya baksana oğlum, niye buradan yürüyorsun?
Yok tamam.
Çamur olur oraya basınca.
Baba? Sen neredesin? Ne? Bak ya.
Gel.
Ya alma içeri Esma. O beni nasıl attı dışarı?
Görüşürüz.
Neyse ben. Aç.
Bir daha beni dışarı atacaksın mı?
Gel sen.
Ah dur dur dur.
Bir daha beni dışarı atacaksın mı?
Al sen gel oraya. Gel dedim. Ana.
Ah ne yapıyorsun be?
<laughs> Ne hocam arabette.
Ah kolum çarptı senin.
Hadi git kahvaltıyı hazırlayın. Bir de kahvaltı videosunu şey yapacağım. Görüşürüz Eraycığım.
Baya bir şey.
Evet. Güya Eray kahvaltıyı hazırlayacaktı. Kahvaltıyı bana postaladı.
Kapat vurdu.
Ondan sonracığıma karşıya geç.
Kapat dedim.
Telefonda
Buraya gel buraya.
Karşısı senin.
başını kaldırsa.
Karşısı. Aynen. Daha sonra baktık. Gene kahvaltı sofrası bize kaldı. Öyle mi Eray? Hani sen hazırlayacaktın kahvaltıyı?
Esmer.
Ha? Niye hazırlamadın?
Sus peki.
Ha?
Susamak gel.
Süs yemek.
Sus yemek ye diyor bana. Çok agresifiz, çok ergeniz, çok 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 yani bildiğiniz gibi.
Ne önüme koyur?
Niye önüne koyduk biz o çocuğun önüne? Niye koyduk biz?
Ne ekmek önüme koyur?
Bir sor. Niye ökmeye
Ekmek yemeyeceğim yoksa?
Çok agresif.
En sevdiğin senin.
Ha. Aç ya. Eraycığım biliyorsun açken sen sen değilsin.
Anne ben bir şey demeyeyim.
Söyle.
Ne önüme koymuşlar?
Önüne mi?
He.
Ya bu çocuğun önüne niye hep yemeyeceği şeyleri koyuyorsunuz?
Ya annem bunu o. Al bunu.
Alın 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 alın.
Ya bu kaşar peynir bu.
Alın.
Al bunu.
Alın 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 alın.
Allah Allah. Ne, ne yiyeceksin sen?
Getirin yumurtayı.
Bir daha içsem.
Hı.
Tersen.
Çay içecek çocuk.
Sen?
Yumurta yiyecek.
Ne?
Sen mi?
Hı hı.
Esma ablası.
Bu çocuk ne yiyecek ha?
Afiyet olsun. Allah herkesin sofrasına versin.
Ben tek tersen.
Tek çay mı içeceksin?
Ha.
Ama yüzerken nasıl enerji sağlayacaksın? Bence yemeğini de ye.
Hapını iç. Evet, tiroid, tiroid haplarını iç hemen.
Ne yapayım?
Bir tane içiyoruz.
İki başı.
Hormonları çalışmadığı için aç karnına bir tane.
Bölüyor muyuz?
Bir tane iç, bir tane şey yapıyoruz da ikiye bölüp içiyor.
İki bir.
Tabii.
Ben çalışıyor musun?
İşte.
Ne?
Babası da çikolata sürdürecek.
Şöyle.
Hmm.
Bu.
Annesine çay koyduracak.
Al bakalım.
Sonra da evlenmeye kalkacak.
Hadi bakalım.
Say say.
Ha öyle mi Eray? Kıpkırmızı olmuşsun Eray valla. İyi yanmışsın dün havuzda yüzerken. Bir şey söylemeye gelmiyor ki. Hemen Eray tam bir Recep İvedik gibisin ha, atletli. Hiç sevmediğim bir şeyi ama.
Evet.
Evet.
İçtin mi hapını?
Hmm.
Tamam, aç karnına içiyoruz.
Hup. Hup.
Aynen.
Ağız, ağız, ağız.
Bakalım yemekten sonra ne yapıyoruz Eraycığım?
Şu.
Hakikaten tam tam Recep'sin sen ya.
Bir şey söyleyebilir miyim? Sen daha yakınsın çeşmeye, git sen doldur.
Hı?
Sen daha yakınsın.
Bak çeşme orada bak hemen. Dur dur.
Hayır ben.
Şurada hemen.
Şurada.
Ha?
Şurada.
Köşede.
Ya yok. Yok cisme.
Gördün.
Var.
Yok ise be.
Var var, buradan görüyorum ben.
Malumum.
Tamam, Bismillahirrahmanirrahim deyip kahvaltına başla.
Basmayayım.
Aferin.
Siz?
Tam Recep ya.
<laughs> Tam Recep İvedik ya. Daha başlamadan geğiriyor.
Anne yap.
Senin yaptığın ayıp asıl.
Sen yap.
Ben bir şey yapmıyorum, sen yapıyorsun.
Sen burada çıkıyorsun iki bir.
He, ama merak ediyorlar seni.
Ha?
Evet.
Anlamadım.
Anlarsın.
Burada gerçekten örtüyorsa mı?
Polis niye beni götürecek?
Vurdu vurdu.
Vay be.
Ha?
Vay be.
Herkese isim vermiyor.
Hadi çene yapma.
Hadi kapatıyorum, görüşürüz de. Babası şimdi çikolatasını sürdü ya, babasıyla kanki oldular.
Oo, os.
Oo, oo.
Tabii kim çikolatayı sürerse onunla kanki. Öyle mi Eray?
Sürmezse yok.
Öyle mi Eray? Hı? Dün kulaklarına su kaçmış. Ondan sonra diyor bugün diyor ben bonemi takacağım diyor. Hemen halay başı olayına moduna geldi ya. Allah'ım yarabbim. Havlularını aldın mı?
Ha burada.
Cebine mi koydun? Tamam hadi git hadi. Ablasıyla havuza gidiyor.
Bu benim.
Tamam sen al, al tamam. Bu ne mi?
Bone burada var Esma.
Abi abi.
Öyle mi? Tamam.
Allah Allah sen kahve yedin. Sen kahve yedin.
Siz ikiniz gidin hem, hem yer e, ayarlayın.
Şemsiyeli olsun. Oh. Eray'ım gidiyor havuza. Fış fış.
Aa.
Havuzcu.
Ben bunu yağlayayım falan o zaman.
Yağlama, krem sür.
E ben ne dedim? Yağlayarak kreminden bahsediyorum.
Ha. Yağlar çok yakar. Krem. Omuzlarına, yüzüne. Orada.
İstersen şeye götürebilirsin bunu elinde taşıması.
Anne bak. Ben bir söyleyeyim mi?
Yo, onu da götürün.
Ee, siz deyin tabii tamam mı?
Telefonu da getireyim gelirken.
Evet.
Anladım.
Hadi gel.
Tamam. Aldınız mı her şeyinizi?
Hadi gel hadi.
Bonemizi aldık, havlumuzu aldık.
Evet, havuza gidiyorlar arkadaşlar. Hoş geldin Eray. Eray hamamdan bıktı, havuza geldi. Buranın görüntüsü de çok güzel değil mi? Burası havuz, karşısı, şu karşısı Çay Gören Barajı'ymış.
Öğren.
Gören yazıyor ama.
Öğren mi öğren mi? Öğren yazıyor.
Ha. Babasını buldu, biniyor sırtına. Eray.
Sen gidin gördüm.
Hep agresif, kapat diyor. Heh, götürüyor babası oraya. Eray. Aa, sımsıkı tutunuyor babasına. <laughs> Yapışıyor vallahi babasına. Hayatta bırakmaz. Herkese de merhaba. Selamünaleyküm. Merhaba.
Ben şimdi tam çıkarken girdim.
Hı, oraya çıkmaya çalışıyor. Eray'ı çıkarmak için de vinç lazım yani. Heh, çıktı. Çıktı. Balina karaya vurdu.
Yapmadım. Ben içindeydim her zaman.
Eray! Atlayacak. Yani oradan hayatta atlamaz. Babasını atlattıracak. Hayatta atlamaz orada. Canı çok tatlı valla.
Nereye geldim?
Babasına diyor atla diyor.
Eray oturur orada artık. Akşama kadar oturur. Geldiler, uyardılar. Abla gidince hemen boneyi çıkartmaya çalışıyor. Ama çok yakıştı bone Eray sana ya. Baksana, bana bakar mısın? Çıkartma. Ya çıkartma.
Ne gözü ya?
Kime söyleyeyim?
Gözünü göster.
Bana ne onlardan? Bana ne? Çıkartırsan gidip söyleyeceğim hemen ablaya. Çıkartma. Evet, burası çok güzel. Karşısı göl. Deniz yok, göl. Böyle bayağı büyük bir havuz. Şu an Eray bonesiyle savaşıyor. Çıkaracağım çıkaracağım diye. Abla geldi uyardı az önce. Bonelerinizi takın diye. O gidince hemen çıkarmaya çalışıyor. Eray'ım. Karada yüzen Eray'ım. Bırak arkadaşın geçsin. Çok tatlı oldu ama ya. Allah'ım yarabbim.